Evet arkadaşlar, Adobe Fireworks CS6 uygulamamızda mikrofon yapımını gerçekleştireceğiz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz mikrofonu tek tek sırayla yapacağız. Evet, ilk başta mikrofonun kaç parçadan oluştuğunu, hangi parçadan oluştuğunu şöyle bir bakalım. Evet, bir tane dairemiz var. Dairenin üzerinde şöyle bir dörtgenimiz var. Bir parçamız daha var. Bir dikdörtgenimiz var. Bir parçamız daha var. Toplam 5 parçadan mikrofon oluşmakta. Vektörel araçlarımızı kullanacağız. Degrade renk seçeneklerimizi uygulayacağız. Doku işlemleri yapacağız. Ve filtre işlemleri en son yapacağız. Evet, uygulamaya geçiyorum. İlk başta daire kısmını ayarlamaya geçiyoruz. Evet, vektörel araçlardan elips aracını alıp Alt ve Shift yardımıyla mikrofon o uç yuvarlak kısmını çiziyorum. Evet, burada degrade doku uygulayacağız. Degrademin türü ne olacak arkadaşlar? Radyal vereceğim çünkü yuvarlaklık olacak. Daha sonra siyah ve beyaz renklerini vereceğim. Bu şekilde bir degrade benim için yeterli olacak. Degrademin yönünü şu şekilde ve büyüklüğünü şu şekilde ayarlamak istiyorum. Evet, şu an istediğimi yapmış oldum. Evet, gördüğünüz gibi burada neyimiz var arkadaşlar? Dokumuz var. Evet, dokumuz burada değişik doku örneklerimiz var. Ben ızgara 7'yi kullandım. Evet, ızgara 6 da olabilir. Izgara 6'yı kullanabiliriz. Evet, daha sonra burada yoğunluğunu da değiştirebiliriz. Evet, şu şekilde uygun oldu diye düşünüyorum. Evet, ilk parçamızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. İkinci parça olarak şurada görmüş olduğunuz aracı ben kalem aracıyla yapacağım. Evet, kalem aracıyla yapmamın amacı ne? Tam dikdörtgen değil, kalem aracıyla yaptığım zaman daha rahat yapacağımı düşünüyorum.
Evet, şu şekilde kalem aracımla oluşturdum arkadaşlar. Evet, biraz büyütüp ufak tefek düzenlemelerimizi yapalım. Evet, alt seçim aracıyla ve yön tuşlarını kullanarak şu şekilde biçim vermek daha rahat oluyor. Evet, şu an istediğimi yaptım arkadaşlar. Burada buna da degrade uygulayacağız. Bu parçada. Yalnız degrade uygularken doğrusal bir degrade istiyorum. Yine iki tane renk, beyaz ve gri kullanacağım. Yalnız beyaz rengim ortada olacak veya şu sola doğru. En başı tekrar bir grilik uygulamak istiyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde <clears throat> gördünüz. Tabi buna ben ızgara uygulamak istemiyorum. Izgara olsun istemiyorum. Tam şöyle şu doğrultuda bir ışığın geldiğini düşünürsek bunu biraz daha ışık kısmına alt tarafa doğru kaydırayım. Yani bunu nasıl yapıyorum? Buradaki renklerle oynayarak yapıyorum. Evet, biraz daha koyu bir gri olabilir. Şöyle biraz koyulaştırayım alt tarafı. Evet, devam ediyorum. Üçüncü parçadayım. Bunun için dikdörtgen aracımı alıyorum. Yeterli büyüklükte bir dikdörtgen çiziyorum. Daha sonra ölçek aracının eğritme aracını alıp köşesinden şu şekilde eğim veriyorum. Evet, bunun degradesi az önce yapmış olduğum degrade ile aynı geldi. Şu anlık aynı olmasını istiyorum. Evet, hizalamasını yaptım. Şu şekilde devam ediyorum. Evet, dördüncü parçadayım. Dördüncü parçada yine bir dikdörtgen kullanıyorum. Aynı şuradaki genişlikte. Evet, şu şekilde uyguladım. Evet, buradaki doku üst taraftaki aynen geldi. Yalnız ben önce şu şekilde bir siyah yapayım. Bütün dokuyu şu an iptal ettim. Evet, bunun için ne kullanacağım arkadaşlar? Buradan kum olan Dokuyu kullanıyorum. %50 olarak gidiyor. Ben bunu biraz daha düşürmek istiyorum. %30'lara kadar düşürmek istiyorum. Daha sonra buna degrademi vereceğim. Evet, degrade yine şu şekilde bir çizgi olayı istiyorum. O yüzden ilk başta şöyle koyu bir renk, daha sonra açık bir renk, beyaz da olabilir. Birazdan onu ayarlayacağım. Daha sonra şu şekilde koyu renk devam edecek. Evet, şurayı biraz daha koyu yapacağım. Evet, şu şekilde yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet, tekrar şurayı düzenliyorum. Acaba dedim tam siyah değil mi? Şurası tam siyah olsun. Burası da tam siyah olsun. Evet, şuraya da tekrar şöyle bir renk vereyim. Evet, beyaz değil biraz daha grimsi olsun. Evet, şu an yeterli oldu. En son 5. parça için yine şu şekilde köşede biraz ovallik var. Onun için yuvarlak köşe dikdörtgen kullanmak istiyorum. Şu şekilde çizimi yaptım. Evet, şu köşelerini sadece oval bırakmak istiyorum. Şu tarafları düz yapmak istiyorum. O yüzden biraz büyüterek çalışmak istiyorum burada. Alt tuşuna bastım. Sadece şu köşeleri şu şekilde tam düz yaptım. Buralar oval şekilde durmakta. Evet, eritme aracımı aldım. Şu şekilde arka kısmı erilttim. Evet, biraz da daraltayım. Normal ölçek aracımı aldım. Biraz da daralttım. Evet, burası için de aynen şu üçüncü parçadaki degradeyi vermek istiyorum. Onun için şunu yaptım. Sağ tıkla kopyala dedim. Geldim parçama, düzenle, nitelikleri yapıştır dediğim zaman aynen gördüğünüz gibi özellikleri veriyor. Evet, hepsini burada çizmiş olduğum 5 tane parçayı grupladım. Daha sonra filtrelerden gölge ve ışımadan alt gölge, şu şekilde bir gölge verdim. Evet, çalışmamız bu şekilde arkadaşlar sona ermiş oldu.
Evet, renk tonlarında farklılıklar var. Biz yine farklı farklı renk tonları deneyerek çalışmamızı ne yapabiliriz? Üsttekine benzetebiliriz. Fakat ona benzemesi şart değil arkadaşlar. Evet, mikrofon yapımı bu şekilde. Kolay gelsin.